Bir kaptan sıvı sızıntısı veya Torricelli kanunu ile ilgili konuşacağım bu videoda. Birinci dereceden ve birinci mertebeden adi diferansiyel denklem uygulamalarından bir başkası olarak karşımıza çıkıyor bu problem. Akışkanlar mekaniğinde genellikle kullanılır. Bu problemin önce fiziğiyle ilgili konuşacak olursak silindir şeklinde bir kabımız var. Kapta da başlangıçta belirli bir yükseklikte sıvımız var. Ona H sıfır diyelim. H sıfır yüksekliğinde bir sıvım var. H yüksekliği zamanın fonksiyonu olarak karşımıza çıkıyor. Neden? Çünkü bu silindirik kabın altına bir delik açmışız. Şöyle gösterecek olursak deliği dairesel olarak alırsak alanına da A dersek bu delikten sürekli bir su sızıntısı olacak. Dolayısıyla e, sıvı seviyesinin yüksekliği zamana bağlı bir fonksiyon olmuş olacak. Silindirin taban alanını da B ile gösterelim. Evet, deliğin alanını A ile gösterdik. Silindirin taban alanını ise B ile gösterdik. Burada e, öncelikle hacimsel debi kanununu uygulamamız gerekiyor. Hacimsel debi yani hacimdeki değişim D Q bölü D T eşittir A çarpı V T şeklinde gösterilir. Yani delikten akan sıvının hızıyla deliğin alanının çarpımı benim sıvı hacmimin zamana göre değişimini verecek. Başına da bir tane eksi koymam gerekiyor. Neden? A çünkü pozitif. E, V de pozitif. Ama D Q bölü D T'nin negatif olması lazım. Neden? Çünkü Q fonksiyonu yani hacim fonksiyonu azalan bir fonksiyon olması gerekiyor değil mi? Yani azalansa da e, türevi zaten negatif olması gerekiyor. Buradan D Q'yu çekelim. Eksi A çarpı V T çarpı D T.
Evet. Bir de silindirimin ben hacmi olan Q'yu şu şekilde yazabilir miyim? Taban alanı çarpı yükseklik şeklinde yazabilirim değil mi? Silindirin taban alanına ne demiştik? B. B çarpı yüksekliğine de H dersem Q eşittir B çarpı H şeklinde yazılabilir. Peki diferansiyel değişimini alalım her iki tarafın. Yani hacimdeki diferansiyel çok küçük değişim eşittir. B sabit olduğu için dışarı çıkacak, D H şeklinde olacak. Değil mi? Yani hacimdeki diferansiyel değişim eşittir. Silindirin taban alanı çarpı yükseklikteki diferansiyel değişim eşit olacak. Görüldüğü gibi iki tane D Q bulduk. Bunları birbirine eşitleyebiliriz. Şöyle okla gösterecek olursak. B çarpı D H eşittir eksi A çarpı V T çarpı D T. Evet, bu eşitlikte H da zamana bağlı bir fonksiyon, V de zamana bağlı bir fonksiyon. Dolayısıyla elimde iki tane bağımlı değişken var. T de bağımsız değişken. Ee, H ve V arasında bir bağıntı elde etmem gerekiyor değil mi? Bir bağımsız değişken ve bir bağımlı değişkenim olursa problemi daha kolay çözebilirim. Dolayısıyla enerjinin korunumu ya da e, Torricelli kanunu dediğimiz kanuna bakacak olursak enerji potansiyel eşittir enerji kinetiktir değil mi? Boşalan sıvı için yazacak olursak enerjinin korunumu kanunu. E, potansiyel enerjisi bu sıvının M çarpı G çarpı H eşittir. Kinetik enerjisi bir bölü iki M çarpı V kare. Buradan M'ler birbirine götürüyor. V kare eşittir iki çarpı G çarpı H. Buradan V T'yi ben kök içerisinde iki çarpı G çarpı H şeklinde yazabilirim. Tabii e, deneysel olarak burada bir de K sabitimiz var. Bu sabit deliğin alanına, silindirin alanına ve sıvının çeşidine göre, yani sıvının viskozitesine göre değişiklik gösteriyor. Şöyle düşünebiliriz şimdi. Akan sıvı e, balsa mesela daha yavaş akacak. Suysa daha hızlı akacak. O yüzden başında bir K sabiti olması gerekiyor. Bu şekilde ifade ettiğimiz ifadeye biz Torricelli kanunu diyoruz. Çünkü ilk defa Torricelli bu kanunu bulmuş.
Şimdi bu Torricelli kanunundan elde ettiğimiz hız fonksiyonunu ben getirip ana denklemimde yerine yazarsam ne olacak? B çarpı D H sol taraf aynı, sağ tarafta eksi A çarpı K çarpı kök içerisinde iki çarpı G çarpı H çarpı D T olacak değil mi? Evet. Burada şimdi B'yi sağ tarafa atacak olursam ve sağ tarafta da kök içerisindeki H ifadesini sol tarafa atacak olursam ne bulacağım? Şöyle okla gösterelim. D H bölü kök H eşittir eksi A bölü B çarpı K çarpı kök içerisinde artık iki G var değil mi? Çarpı D T. Evet. Görüldüğü gibi ayrılabilir diferansiyel denklem formunu elde etmiş oldum. Her iki tarafında integralini alacak olursam bir tarafta H, bir tarafta da T var değil mi? Şimdi sol tarafın integralini alacak olursam iki kök H şeklinde bulurum. Sağ tarafta da sabitleri önce yazacak olursak eksi A bölü B çarpı K çarpı kök içerisinde iki G çarpı T. Bir de sabitim var değil mi? C sabiti. Evet. Şimdi burada A ve B'yi ben daha güzel şekilde ifade edebilirim değil mi? A'ya ne demiştik? Deliğin alanı. Eğer deliğin alanını ben dairesel olarak kabul edecek olursam ve yarıçapına da R dersem o zaman ne olacak? Pi R kare olacak değil mi? Pi R kare. B de silindirin taban alanıydı. Silindirin yarıçapına da R bir dersem silindirin taban alanı pi çarpı R birin karesi olacak değil mi? Şimdi bunları denklemde yerine yazacak olursam iki kök h eşittir eksi pi r kare bölü pi r birin karesi çarpı k çarpı kök içerisinde iki çarpı g sonra çarpı t artı c değil mi? Buradan sadeleştirme yapacak olursak sol taraf aynen yazılır. Sağ tarafta da pi'ler birbirini götüreceği için eksi k r çarpı r bölü R birin karesi çarpı iki G çarpı T artı C şeklinde bir ifade karşıma çıktı. Burada ben kök h'ı yalnız bırakmak istiyorum. Tabi ondan evvel aslında C sabitini de bulabiliriz değil mi? Çünkü zaten bu ifade benim Sıvı yüksekliğinin zamana bağlı olarak ifadesi ve bir C sabiti var. O C sabitini bulmak için de şöyle bir şey yapabiliriz değil mi? T eşittir sıfır için, yani başlangıçta ne demiştik? H için H sıfır demiştik. E, T gördüğüm yere sıfır, H gördüğüm yere de H sıfır yazacak olursam iki kök H sıfır eşittir eksi K çarpı R bölü R bir karesi çarpı kök içerisinde iki G çarpı sıfır artı C, değil mi? Buradan artık C eşittir iki kök H sıfır şeklinde bulunmuş olmuş değil mi? Bunu tekrardan yazacak olursak yerine iki kök H eşittir eksi K çarpı R bölü R birin karesi çarpı kök içerisinde iki G çarpı T artı C yerine iki kök H sıfır yazmam gerekiyor. iki kök H sıfır. Evet. Bu şekilde kapalı halde bir çözüm fonksiyonu bulmuş oldum değil mi? H'ı T'ye bağlı olarak direkt yazmak istiyorum. Dolayısıyla e, öncelikle sol taraftaki ikiyi bölersem her iki tarafta da şöyle okla gösterelim. Kök H eşittir eksi K çarpı R bölü R birin karesi çarpı kök içerisinde kök içerisinde şimdi iki G vardı. Bölü dört olacak. iki kökün içerisinde dört olarak girecek. Dolayısıyla sadeleşirse de G bölü iki olacak kökün içerisinde. Sonra çarpı T artı iki kök H sıfırda ikiler birbirini götürecek. Dolayısıyla sadece H sıfır. Son olarak her iki tarafında karesini alırsam H T fonksiyonunu bulabilirim değil mi? Tekrar yazalım. Eksi K çarpı R bölü R birin karesi çarpı kök içerisinde G bölü iki çarpı T artı H sıfır. Bu ifadenin karesi. Evet. Sıvı seviyesinin zamana bağlı olarak ifadesini bulmuş olduk.
Peki bu boşalma işlemi ne zamana kadar sürecek? Son, T sonsuza kadar gitmeyecek değil mi? Belli bir T değerinde artık kabın içerisinde sıvı kalmayacak. O ana da T final diyelim. T eşittir T final için H ne olacak? Sıfır olacak değil mi? Eğer T finali bulabilirsem ben grafiği de çizebilirim değil mi? H T grafiğini çizebilirim. Şimdi e, T yerine T F yazalım. H yerine de sıfır yazarsak dikkat edecek olursak sol tarafta sıfır ifadesi var. Sağ tarafta da bir ifadenin karesi var. E, o zaman o ifadenin karesi sıfırsa ifadenin kendi de sıfır olması gerekiyor değil mi? Dolayısıyla eksi K çarpı R bölü R birin karesi çarpı kök içerisinde G bölü iki çarpı T yerine T F yazacağım. Artı kök H sıfır eşittir sıfır olması gerekiyor dedik değil mi? Artık burada e, T F ile çarpım şeklinde olan ifadeyi ben sağ tarafa pozitif olarak atabilirim değil mi? Dolayısıyla bunu tekrar yazacak olursak K çarpı R bölü R birin karesi çarpı G bölü iki çarpı T F eşittir kök içerisinde H sıfır. Buradan T F'i çekecek olursam T F'in yanındaki sabitlerin hepsini ben karşı tarafa göndermem gerekiyor değil mi? R bir bölü R'nin karesi çarpı bir bölü K çarpı kök içerisinde iki H sıfır bölü G olur değil mi? T final zamanı. Evet, artık T final zamanını da bulduğuma göre ben grafiği çizebilirim. H fonksiyonunun biraz yamuk oldu, bir daha çizelim. Zamana göre değişim grafiğini çizebilirim artık. Başlangıçta H sıfır demiştik değil mi seviye? Parabolik şekilde azalacak değil mi? Ve sonunda T finalde artık H sıvı seviyesi sıfır olacak.